Azerbaycanlı kardeşlerim ve Ankara'mızın farklı semtlerinden buraya Can Azerbaycan'a destek olmak için gelmiş bulunan kıymetli yol arkadaşlarımız, dava arkadaşlarımız. Bugün burada dost ve kardeş ülke Azerbaycan'a destek için bulunmaktayız. Bütün diplomatik ilişkilerin ötesinde derin bir bağ ile birbirlerine kardeş diyen Türkiye ve Azerbaycan dostluğunun boyutu telaffuzu ile vakidir. İki devlet tek millet olmanın tarihsel şuuru gün geçtikçe daha fazla anlam kazanmakta ve pekişmektedir. Bu kardeşlik hiç şüphesiz tarihte devletler arasında ortaya konulan en samimi ve en kadim dostluk olarak diplomasinin devletlerin dostu yoktur, çıkarları vardır teamülüne de meydan okumaktadır. Kardeş ülke Azerbaycan'da son zamanlarda yaşanan hadiseler kamuoyunun malumudur. Zira bugün şahit olduğumuz olaylar tarihte kara bir leke olarak doğmuş ve günümüze kadar gelmiştir. Ermenistan önce uluslararası hukuku hiçe sayarak Azerbaycan toprağını, Karabağ'ı işgal etmiş ve bu işgal esnasında hiçbir ahlaki kural tanımadan saldırganlığı ile adeta bir katliam gerçekleştirmiştir. Azerbaycan topraklarının neredeyse 1/5'ini işgal eden ve milyonlarca insanı yurtlarından ederek başta Hocalı'da yaptığı soykırım ile insanlık suçu işleyen Ermenistan'ın tescilli bir saldırgan olduğunu biliyoruz ve Ermenistan'ı kınıyoruz. Ancak ne acıdır ki bütün dünya devletlerinin söz konusu biz olunca ortaya koyduğu üç maymunu oynama tavrı yine değişmemiş ve Azerbaycan'ın haklı mücadelesi her koşulda uluslararası camiada örselenmiştir.
Azerbaycan yaşanan bunca kıyamdan sonra kendi öz toprağını geri almak için her türlü meşru gayreti sarf etmiş olsa da uluslararası camia duyarsız kalmış ve Ermenistan bu durumdan güçlük alarak şımarık tavrını sürdürmek suretiyle her koşulda provokasyonlarına devam etmiştir. 28 Eylül sabahı Ermenistan silahlı güçlerinin hukuksuz ve ahlaksızca yaptığı saldırıya karşı meşru müdafaa hakkını kullanan Azerbaycan'ın yanında olmak boynumuzun borcudur. Bir yanda kendi toprakları işgal edilen Can Azerbaycan, diğer yanda ise işgalci konumda olan Ermenistan varken bize dünya beşten büyüktür diyen iradenin arkasında durarak haklı olan Azerbaycan kardeşlerimizin yanında omuz omuza mücadele vermek düşer. Azerbaycan'ın egemenlik hakkını kullanması noktasındaki güçlü iradesini destekliyor, Can Azerbaycan'ın bu mücadeleden zaferle çıkacağına inanıyor. Bunun için Genç Memur-Sen olarak her türlü desteği vermeye hazır olduğumuzu beyan ediyoruz. Bu saiklerle uluslararası hukukun işletilmesi noktasında başta Birleşmiş Milletler olmak üzere bütün dünya ülkelerini inisiyatif almaya ve Ermenistan'ın hukuk tanımazlığına karşı tavır koymaya davet ediyoruz. Ülkemizin Azerbaycan'a verdiği güçlü destek sadece devletlerimiz arasındaki kardeşlik hukuku sebebiyle değildir. Aynı zamanda 30 senedir kardeş Azerbaycan'a yapılan haksızlığa ve hukuksuzluğa gösterilen haklı bir tepkidir. Ama bilinmelidir ki Türkiye'nin Azerbaycan'a yardımı ve desteği her nasıl istiyorlarsa öyle olacaktır. Azerbaycan bizim açımızdan hür ve müstakilliği korunması ve üzerine her daim titrenmesi gereken kardeş bir ülkedir. Bizler bugün buradaki Azerbaycanlı kardeşlerimizle birlikte Ermenistan'ın uluslararası hukuku hiçe sayarak dost ve kardeş ülke Azerbaycan topraklarına yönelik haksız saldırılarını, insanlık dışı işgallerini protesto etmek, hiçbir şekilde izahı olmayan hukuksuz saldırılar nedeniyle şehit olan Azerbaycanlı kardeşlerimizi anmak ve ne olursa olsun Azerbaycan halkının yanında olduğumuzu deklare etmek için buradayız. Bugün bu meydanda aramızda Azerbaycanlı kardeşlerimiz de var. Değerli Azerbaycanlı kardeşlerim, kesinlikle emin olmalısınız ki Azerbaycan'ın ve sizlerin hür ve müstakil kimliğinize yönelmiş her tehdit bizim direncimizle ve dirayetimizle muhatap olacaktır. Yine bilmelisiniz ki genç memur senimizin aldığı her kararda, yürüttüğü her çalışmada, deklare ettiği her iradede Azerbaycanlı kardeşlerimizin hak ve hukukunu korumak, haklı mücadelesini desteklemek kardeşlik hukukumuzun bir gereği olarak tecelli edecektir.
Bu duygu ve düşüncelerle Azerbaycan'ın topraklarını Ermenistan işgalinden kurtarma şahlanışında her an ve her zaman yanında olduğunu beyan eder, bu kutlu seferde Azerbaycan'ın muzafferiyetini temenni ederim. Tekrar Ermenistan'ın saldırılarında şehit olan kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyor. İki vatan tek can olduğumuz Azerbaycan halkının yanında her fırsatta koşulsuz ve şartsız olarak duracağımızı bütün dünyaya ilan ediyoruz. Dualarımız ve desteğimiz Can Azerbaycan'ın zaferi içindir.
Karabağ bizimdir, bizim kalacak.
Değerli basın mensuplarımız, pek kıymetli katılımcılarımız, Memur-Sen Konfederasyonumuzun komisyon başkanları, Memur-Sen Ankara İl Başkanımız, Genç Memur-Sen İl Başkanımız, Genel Merkez yöneticilerimiz, en değerlisi kıymetli Azeri kardeşlerimiz, hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Bugün buradan verdiğimiz ses sadece Ankara'da Ulus Heykel Meydanı'nda değil, Türkiye'nin 81 vilayetinde mümkün olan bütün teşkilatlarımızın katılımıyla verilmektedir.
Karabağ bizimdir, bizim kalacak. Karabağ bizimdir, bizim kalacak.
Karabağ bizimdir, bizim kalacak. Karabağ bizimdir, bizim kalacak.
Türkiye burada, kardeşinin yanında. Türkiye burada, kardeşinin yanında.
Türkiye burada, kardeşinin yanında. Türkiye burada, kardeşinin yanında.